Arkadaşlar bugün sizinle beraber vektör oluyoruz. Videoyu erken başlatamadığım için özür dilerim çünkü dışarıdaydık arkadaşlar. Ve sonra da arkadaşlar maça başladık. Şimdi vektörüz ve bizim DP'miz var.
Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz?
Bu da arkadaşım.
Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yapın. Yorumlarınızı okuyacağız ve kalplerinizi okuyacağız.
Şimdi arkadaşlar.
Kanka bıçağı atsan mı? Gereksiz.
Lan bıçak bende yok ki, ben hemen attım arkadaşlar.
Fişek atıldı.
Yemin et.
Gel orayı araştırır. Araştırır mı?
Başladım oğlum, ne sandın? Oo canım gitti arkadaşlar ya. Mallık yaptık.
Ya kanka ben kancayla araştırmam.
Çünkü 2 dakika sonra prolog çıkıyor.
Öldürmem lazım. Tüp yok mu?
Var bende tüp. Ama ben kendime doldurdum.
Ben de doldurayım hatta.
Kanka fişek nerede?
Kanka fişek şu taraflarda bir yerde.
Aa kanka düşmüştü ki o.
Yok lan daha düşmemiş.
Bekle bekle. İşaretle bakayım. Ama doğru işaretleyemiyorsun.
Oğlum nerede? Ben de işaretleyebiliyorum.
Senin telefonun MPS kaç ki?
Bilmiyorum.
Oğlum senin telefonun neyle çekiyor lan öyle? Bence ağrı kesici.
Uf kanka şuraya yatsak mı lan?
Oh, vektör arkadaşlar, en iyi vektörlük yeri arkadaşlar, bakın şura. Şurayı işaretleyeyim. Bakın. Kanka beyler dur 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 arkadaşlar.
Ah be.
Ben düştüm arkadaşlar, düştüm buraya. Niye? Çünkü benim şeyim yoktu arkadaşlar. Bakın dolması lazım.
Kancan yok mu?
Kanca var da dolması lazım kancanın gücü.
Kanka ne oluyor? Keskin yetişti video oğlum. Video çekiyorum yani.
Oha bura bu daha iyi, bura daha iyi. Oraya çıkamıyor oğlum.
Ondan sonra bir keskin yeriz. Çok iyi olur.
Gerçekten oğlum buradan keskin yemek çok normal arkadaşlar.
Canım gitti.
Kanka bence şu üste çıkamayız oğlum, o üst çıkılmıyor.
Bekle.
Sivri olduğundan dolayı kalamıyoruz oğlum orada.
Üstüne olmuyorum. Şuraya atlarsam ben taktiği buldum ki.
Aa, ben de şuraya çıkak mı?
Aynen oraya çık. Oraya çık.
Ne? Şura.
Tamam.
Bura. La. Şuraya çıkak mı? <gasps> Çıkılıyormuş lan. Oğlum evden ona çıkacağım. Oradan da hıp hızlı gitmem lazım. Bak ben çıktım bile. Lan o nasıl oluyor arkadaşlar? Nereye düştü? Bakın arkadaşlar.
Bug yaptım oğlum. Bug'a dönüştü.
Bakın arkadaşlar buranın üstüne çıkabilsek arkadaşlar bizi keskinle alırlar.
Kim sıkıyor?
Ben. Keskinle şuraya çıkmam lazım. Çünkü oradan daha iyi görünüyor.
Oğlum bir de keskinimiz olsa var ya. Of tadından yenmez.
Ben yapayım mı sana?
Sık. Bekle şuraya çıkayım bir.
Oradan da şu şeyleri çıkacaksın. Oradan da hıp hızlı geleceksin yanıma.
Bekle şuraya ben bir... Şöyle. Tutundum.
Evet. En üstte atacağım bu arada. Evet at. Sonra tam ekranı ayarlayacaksın, ona basacağım.
Ben şuraya gideyim.
Arkadaşlar ben burada. DP alacağım ben arkadaşlar. Adamı görürsem.
Gel.
Adamsın. Yat bakayım.
Nasıl yatıyor?
Arkadaşlar.
Yatamıyorum ben.
Lan nasıl yatamıyorsun oğlum? Mal mısın?
Yatmak engelli diyor.
Benim yanıma gelince yatabiliyorsun anca. Çünkü silah bırak, bunu bırakman lazım. Bak şimdi yat.
Ha?
E bak böyle gözüküyoruz artık.
Bir de benim 3x'im var.
Benim iki ya. Kötü benim.
Gel sana bir tane 3x ısmarlayayım.
Oha sende kaç var? Adamsın lan.
Hadi ısmarladım.
Ben DP'yi alacağım tabii ki.
Burada adam var.
Nerede?
Değilmiş, tamam.
Adam olduğunu işaretle, ben de öldürürüm.
Ha, ikiyi bana mı bırakın, tamam.
Hı hı. Yani diğeri düştü diye.
Bekle ben bir 3x hassasiyetimi yapacağım.
Neyse aga, o hassasiyetini yapsın. Ben de seni koruyayım. Hii, ama arkadaşlar bu videoya 50 like gelirse bunun ikinci serisi geliyor. Hatta 3A.
Ha, sen mi dönüştün?
Hatta arkadaşlar 2 ya 2 2.
Kanka birisi o eşek boss'a dönüştü.
Arkadaşlar biz hiç vektör challenge yapmadık. Yani vektörle DP ile win almaya çalışacağız arkadaşlar.
Kafaya bak.
Ama MG falan çıkarsa. Nerede?
Oğlum tutturamıyorum. Gitti ki adam. Bindi arabaya gitti.
Lan o ne? Ya abi. Arkadaşlar şurada adam varsa bak buraya giderler. Bakın şuraya giderler arkadaşlar. O şurada adam mı var lan?
Ben sıkıyorum.
Tamam.
Bir de benim M4'üm var.
M4 mü?
Ha, DPS. Kar 90'a yerine oynuyorum.
UMP vereyim mi?
Olur. Bekle.
Al şunları.
Tüm mermilerini attın mı?
Attım.
<gasps> Bekle DP ver, DP ver. Bekle. DP ver.
Mermiler vardır inşallah sende.
Bekle. Şimdi sana şu, sen de onu at kanka. Ben şunu şuraya atacağım. At onu bir.
Neyi lan?
Kanka M4'ü oraya at. Şimdi M4'ü at oraya.
At.
Attım.
Ha şimdi elini bekle.
Ya ben bunu aldım.
Bekle. Ben sana vereceğim şimdi. Sen şimdi oraya UMP'yi ver. Evet. O UMP'yi koy. Ben şimdi buraya M4'ü koyacağım. Bekle bir ya. M4 3x'imi alayım. Al sana eklentilerini, mermilerini atıyorum.
Oh iyi.
Ben de alayım UMP'ni.
Oh. Arkadaşlar ben yatarak 3x ile M4 ile alacağım ya da.
Hayır bu arada hani biz neyiz kanka?
Aa doğru, vektör lan, unuttum ben.
Ama bu arada Vektör babanın mermileri kalmasını kullanacağız.
Ama mermileri biterse hayvan yedik. Düşünsene arkamızdan 8 tane bot bizi öldürüyor.
Evet, 8 tane botun HS'si kaç biliyor musun? Kanka sana şunları da atmıştım.
Allah'ım.
Şunu şöyle alayım. Bekle.
Oo. Oğlum 2x ne alaka lan?
Bekle bekle.
Oğlum bu senin, ben 3x senin.
Bekle.
Para versene. Arkadaşlar bir dakika.
Kalk.
Arkadaşlar şu an çok iyi vektörüz.
Araba mı geçti orada?
Nasıl yani, araba mı oldu?
Araba geçti sandım şu tankları.
Arkadaşlar. Lan ben sıktım yanlışlıkla.
Ben sıkıyorum, ben sıkıyorum.
Oğlum ben sıktım sandım. İşaretlemişler. Orada adam mı var?
Yok, yanlışlıkla bastım.
Oğlum ben de adam var. Geliyorum.
Sivriye baktım.
Arkadaşlar bence biz adam bulunca söyleriz diyeceğim de yok. Gerek yok, siz de görün bence.
Kanka şu ne? Baksana ben küçük olduğu için okuyamıyorum.
Kamera paraşüt.
Kamera paraşüt.
Aga şurada adam var sanıyorum ama yokmuş. Arkadaşlar şurada trenlere bakalım. Ulan ben sıktım yanlışlıkla.
Tamam tamam konuşuyor. Türkçe konuşuyor. Gördün mü?
Gördüm.
Gidiyor abi.
Tamam. Arkadaşlar 50. yıl girdik, ne kadar az oldu lan.
Hiçbir kilimiz yok. Kanka ben bir 3x hassasiyetimi deneyeceğim, bekle.
Bekle. Tamam sen vur.
Of çok iyi. Sasuke hassasiyeti.
Yallah adam Sasuke hassasiyet.
Bak bak. Bak. Kımıldamıyor bile bak.
Kımıldamıyor deyip. Kımıldamıyor diyen adam.
Aa, adam var, adam mı geliyor? Adam araba şey var, araba.
Araba geliyor. Araba geldi.
Nerede, nerede?
Kill istiyoruz. Dur. Ayağa kalkma, ayağa kalkma.
Doğru, adam burada. Lamborghini! Lamborghini, Lamborghini! Lan patlatıyoruz, patlatıyoruz.
Nerede? Bizi görür ki adam.
Ben direğe saplandım abi.
Kanka. Aa, neresi varmış?
Oğlum arkadaşlar. Ya oğlum tam eğiliyordum arkadaşlar.
Biz gerizekalıyız ya.
Gerçekten aga. Biz niye pustuk?
Pusmadan oynayalım mı? Vektörde artık bir vektörden çıkalım mı?
Gerçekten abi. Bir de Erangel girek. Ay, Erangel demişim. Living girek, benim şarjım çok azaldı.
Nasıl?
9 oldu.
Efe. Kalk götür.
Arkadaşlar.
Ses etme bir de. Sus sus duruyor.
Ne kaç?
41.
Ses etme bak şimdi.
Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Sus iyice ses etme.
Arkadaşlar biz ilk önce bir atlayalım. Ondan sonra açarız yani.
Arkadaşlar.
Yani ya da siz görün abi.
Konuşuyorsun.
Kapat lan şunu.
Ben kız karakterine dönüştüm. Karakterine dönüştüm.
Ben kendime dönüş.
Çünkü Vektör babalığa çıkıyorum.
Vektör baba. Ben vektör babalıktan çıkayım.
Normal insana bas.
Ben vektör babalıktan bir çıkayım arkadaşlar.
Ben bir kadın yapayım seni.
Hadi ya. Lan. Ne oluyor oğlum? Ben erkeğim lan. Oo, Sigma boy.
Hani kanka bu sefer şey yapmayak.
Sen nesin lan?
Etkinlik alalım. Etkinlik alanına atlayak. Tamam mı? Benim VPN'im de açık zaten.
Lan mal.
Ne? Açık.
Ay kapattın, doğru, sen kapattın.
Yok lan açık.
Kapattın.
Bak.
Oğlum sen kapattın.
Doğru ya.
Allah Allah. Arkadaşlar
Neyse kapattım.
Lan arkadaşlar çocuk telefon oynamaktan beyni gitmiş. Borcumu bitireyim.
İkimiz sen yanlışlıkla bir M4'e DP dedin oğlum.
Ne?
Sen yanlışlıkla M4'e DP dedin.
Aa doğru lan.
Senin de beyin gitmiş PUBG oynaya.
Oynamaya oynamaya.
Oynuyor.
Aslında tam tersi lan. Oynuyor oynuyor. Arkadaşlar bu ne? Çıplak adam.
Onun bir tane adamda kıyafet vardı.
Evet oğlum, o kıyafetler çok iyi.
Yakıyorlar ya.
Çok kötü.
Bu arada sana artı bir şey veriyor.
Ne?
9, artı 9 kazanma rütbesi veriyor.
Nasıl? Mükemmel o zaman.
Birinci oldum ben.
O zaman mükemmel. O zaman.
Kanka işte.
Arkadaşlar bizim şapkamız da yok.
Arkadaşlar şapkamı.
Oğlum ne oluyor lan?
Yani ben şuraya kuyuya atlıyorum.
Lan ne oluyor? Ben daha hızlı atlayacağım.
İlk önce atlayan ben.
Ben. Şaka mı? Arkadaşlar sesi tuttum.
Oha.
Meteor taşı.
Ya etkinlik falan yapmıyoruz.
Ay ya oğlum.
Oha, etkinlik falan nerede?
İşaretledik oğlum. Hepiniz beni takip ediyorsunuz oğlum.
Oğlum tam nerede?
Bekleyin. Babalar siz bekleyeceksiniz abisi. Living girdik. Abi Habibi siz beni bekleyeceksiniz abi. Arkadaşlar ben atlarım abi. Emir abi gelsin direkt traktörü dolmadı. Oğlum herkes beni takip ediyor lan. Hep 4 numara takip ediyor şu an bakınca. 4 numara oğlum ne olacak lan? Atlayamadık arkadaşlar.
Arkadaşlar bize de böyle olmuştu, yanmıştı.
Oğlum gerçekten lan. Hii, yavaş gidersek kanka yavaş gidelim. Kanka yavaş gidelim çünkü varırız. Bakın şu eve varabiliriz arkadaşlar. İçeride adam. Aha adam.
Gidebilirsin.
Atlamayalım oraya, atlamayalım.
Neyse.
Oraya atlamayalım oğlum, oraya atlamayalım.
Öldüm ben. Atla. Karakter yeni yapar.
Lan çıkamıyorum.
Gerçek zıplayamıyor, zıpla.
Çıkamıyorum. Çıktım çıktım arkadaşlar.
Kanca buldum.
Aslında şimdi sen kaç numaraydın? 2 mi? Tamam sen neredesin?
Ben üste çıktım.
Sen oradasın, sen oradasın, sen oradasın. Sen almışsın kancamı ya. Benim onu ben alacaktım. Tamam kanka, Uzi var mı sende?
Güzel.
Bende var. Ha ha ha.
Tamam, sağ olasın.
Kanca karşılığında silah veririm.
Hayır. Benim yaptığım hareketi hiç kimse yapamaz.
Direkten 2 dakika sonra botlar. Ama bir yerde adam var ama ben göremiyorum abi. Çünkü ben dalmıyorum. Aha. Emir abi yeste bir. Aha vektör vektör vektör.
AKM AKM.
Sandık var arkadaşlar.
AKM.
Oo DP arkadaşlar, DP. Abi biz vektör değildik değil mi lan?
Harbiden lan biz DP değiliz. Ama orada DP oyunun en güçlü silahı. Bu ne lan?
Bilmem oğlum. Tren geliyor, tren geliyor. Tren geldiğinde üstüne atlayacağız.
Oğlum ben nasıl geleceğim?
Uçtuk lan. <laughs> Uçtum arkadaşlar.
Ben buraya biniyorum. Kutu açacağım.
Ben de bindim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kanka şuraya kutu geliyor. Onu açabiliyoruz.
O kutuyu açak mı?
Aynen bak kutu düştü buraya.
Açarsak ne oluyor?
Buradan AMR falan veriyor.
Yemin et.
Kanka ben alayım ya. Sana yardım olacak.
Ben hiçbir şey almadım. Sen aldın.
Yok ben almadım kanka, yalan söyleme.
Bak şimdi. Aa, almamışsın lan.
Yok alamadım.
Ya. M4'ü bana mı saldın?
AMR kutusu da aldım.
Lan aha, bizim adam aldı tabii. O titan dönüşümü bende.
Bak
Al titan serumunu. Al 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 al.
Tamam.
Atla atla.
Aldım ya.
Koş koş koş.
Alamadım.
Trene koş.
Alamadım.
Trenle zıpla. Trene zıplayacaksın kanka.
Sana kutuyu açmışım.
Yemin et.
Aynen.
Neyse ben alayım ortada yetkilileri arkadaşlar. Buraya oh, bir daha açıldı lan. Bir daha açıldı abi. 4x çıktı.
Tren gidiyor.
Oha. Gitsin oğlum, bana ne? Zaten biz trende değil miyiz? Olsa da olmadığımızı öğrenince.
Oğlum bir tane daha saniyesi var. O bittiğinde bir daha çıkacak.
Yemin et.
Allah çarpsın bak.
O. Aa, bu.
Alan dışına gidiyoruz.
Yemin et.
Atla. Kancayla atla.
Ne, nasıl gidiyor oğlum?
Oğlum bak alan dışına gidiyor. Atla kancayla.
Alan dışına mı gidiyor? Yo, evet gidiyormuş oğlum.
İki tane bile 15 tane vektör geliyor.
Oğlum vektörlerin bir tanesi bizi öldürürler.
Tek attım.
<gasps> Ben tek atıyordum az da.
Ben tek attım.
Aa, burada loot var lan, loot var buralarda.
Burada pusabiliriz.
İşte ben de onu düşünüyordum. Oo, güzel. Ananı nereden vurdu la? Ya hayır ya, hayır ya.
3 x'im var mı benim?
Don't give up.
Aga
Teammates can still recall you.
sen öldün.
Yok.
Nerede olduğunu söyleyeyim mi? Sen git çağır. Lütfen kanka benim lootumu alma lütfen.
Tamam.
Adamsın. Adamın yerini sana söylerim. Ne? Öldürme serisi 6 mı? Oğlum kim öldürdü lan 6 kişi? 3 numara, 3 numaraymış lan. Kanka benim öldüğüm yere gidelim, ben sana adımı söyleyeceğim kanka.
Gel.
Kanka benim lootumu alma lütfen.
Oyun kasıyor. Lan. Lan.
Şu evlerde bak kanka, lütfen dur, lütfen dur kanka, ölürsün bak. Şu evlerde bak, şu evlerde.
Şu küçük nerede?
Bak şu evde, şu küçük, şurada. Şurada bak, orada.
Tamam ben bir şurayı hassasiyetimi yapmam lazım.
Kanka bana şey lazım ama.
Evet.
Sis bombası. Buraya da gelmiş. Anana nasıl geldi lan o? Yine öldük ananı. Beni kurtaramıyorsunuz. Nereden çıktı o ya?
Evleri şurada kafasını gördüm efendim. Hemen inşallah gelmez Allah'ım.
Ses. Oo, UMP'ye bak.
Senin lootunu alabilir miyim?
Al. Ama ölme.
Alan dışıyım. Bekle, alana girmeye çalışacağım. Oğlum ben çok iyi oynuyorum ben bu oyunu ya.
Aa, sen alana kadar adam aldı ki.
Oğlum ben kaçtım.
Çünkü adam kendini kurtarabildiği şeyi aldı bu arada. Çoktan aldı bile.
Senin lootunu mu karıştırıyorum?
Aldı bile. Adamda buz diyarı mı var lan? Evet, buz diyarı max leveli var.
Benim alana girmem lazım yoksa öldüm.
Buz diyarı max leveli seviye 7 mi? O max nerede?
Bana ne? Bana ne? Şunu fullemem lazım. Aha fullendi. O direkt ben bitiyor.
Aha ben telefonu şarja takacağım galiba. Şarjım yok. Neyse sen oyna, ben geliyorum.
Sen oynamayacak mısın?
Şarja takacağım oğlum.
Tam mikrofonu aç o zaman.
Şarj. Mikrofonu açamam. Mikrofondan konuşunca çünkü video gidiyor oğlum. Yani.
Yok konuşacağız o zaman.
Şarjım yok. Arkadaşlar bir dakika, benim şarjım gelince ben hemen. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da izlediğiniz için teşekkürler ve hepinize bay bay.